Zekası ve güzelliğiyle diğerlerine fark atan 5 burç kadınını biliyor muydunuz? Bu videoda hem zeki hem de güzel olan 5 burç kadınını anlatacağım. Videoya devam etmeden önce daha çok yeni içerik gelmesi için bu videoyu beğenerek yoruma burcunuzu yazın ve takip etmeyi unutmayın. İşte en çekici ve zeki 5 burç kadını. 1. İkizler kadını değişken yapısıyla tanınır. Bu burcun kadınları son derece sosyal, konuşkan ve enerjik bireylerdir. İletişim yetenekleri oldukça gelişmiştir ve çevrelerindeki insanları kolayca etkileyebilirler. Onların bu sosyal doğası genellikle geniş bir arkadaş çevresine sahip olmalarını sağlar ve sürekli yeni insanlarla tanışmaktan keyif alırlar. Zeka konusunda ikizler kadını hızlı düşünme ve uyum sağlama yetenekleriyle öne çıkar. Onlar için öğrenmek ve bilgi edinmek bir yaşam tarzıdır. Her zaman yeni bilgiler edinmeye ve kendilerini geliştirmeye açıktırlar. Bu merak duygusu onları entelektüel sohbetlerde öne çıkarır ve analitik düşünme becerileri sayesinde sorunları hızlı bir şekilde çözebilirler. İkizler kadını genellikle çok yönlüdür ve birden fazla ilgi alanına sahip olabilir. Bu özellikleri onları hem profesyonel hem de kişisel yaşamlarında başarılı kılar. Güzellik ve çekicilik açısından ikizler kadını doğal bir cazibeye sahiptir. Onların enerjik ve neşeli doğası çevrelerindeki insanları büyüler. Stil sahibi olmaları ve değişkenlikleri her zaman ilgi çekici olmalarını sağlar. Giyinmeyi ve kendilerini ifade etmeyi severler. Bu da onların her zaman bakımlı ve şık görünmelerini sağlar. İkizler kadını genellikle zarif ve hoş bir görünüme sahiptir. Ünlüler arasında Angelina Jolie ve Natalie Portman İkizler burcundandır ve hem zeka hem de güzellikleriyle tanınırlar. Angelina Jolie geniş bir bilgi birikimi ve birçok alanda aktif olması onun İkizler burcunun tipik özelliklerini yansıtır. Natalie Portman ise hem oyunculuk yetenekleri hem de akademik başarıları ile dikkat çeker. Bu da ikizler kadınının ne kadar çok yönlü ve zeki olabileceğini gösterir. 2. Aslan kadını karizmatik ve liderlik özellikleriyle bilinir. Kendine güvenleri tamdır ve dikkat çekmeyi severler. Genellikle cömert ve koruyucu bir yapıya sahiptirler. Aslan kadını doğuştan liderdir ve çevresindekilere ilham verme yeteneğiyle tanınır. Bu burcun kadınları enerjik ve hayat doludur. Bu da onları sosyal ortamlarda popüler yapar. Zeka konusunda aslan kadını üretken zeka ve kararlı yapısıyla öne çıkar. Stratejik düşünme yetenekleri ve kararlı yapıları sayesinde her zaman hedeflerine ulaşmak için çalışırlar. Aslan kadınları sorunları çözmede üretken yaklaşımlar benimser ve genellikle pratik çözümler üretir. Onların liderlik yetenekleri hem profesyonel hem de kişisel yaşamlarında onları başarılı kılar.
Aslan kadını aynı zamanda güçlü bir iradeye sahip olup engelleri aşma konusunda kararlıdır. Güzellik ve çekicilik açısından aslan kadını fiziksel olarak dikkat çekici ve genellikle gösterişli bir yapıya sahiptir. Kendine güvenen ve enerjik yapıları doğal bir çekicilik oluşturur. Aslan kadınları genellikle lüksü ve ihtişamı severler ve bu da onların her zaman dikkat çekici ve şık görünmelerini sağlar. Onların kendine güvenleri ve enerjileri çevresindeki insanları etkiler ve büyüler. Ünlüler arasında Jennifer Lopez ve Madonna Aslan burcundandır ve sahnedeki parlaklıklarıyla tanınırlar. Jennifer Lopez'in sahne performansları ve enerjisi onun Aslan burcunun tipik özelliklerini yansıtır. Madonna ise hem müzik kariyerindeki başarısı hem de cesur tarzıyla dikkat çeker. Bu da aslan kadınının ne kadar güçlü ve çekici olabileceğini gösterir. 3. Terazi kadını zarif, adil ve dengeli kişilikleriyle bilinir. Sosyal ilişkilerde son derece başarılı olup uyum ve estetikten hoşlanırlar. Terazi kadını her zaman huzur ve denge arayışı içindedir. Bu burcun kadınları genellikle sosyal ortamlarda rahat hissederler ve arkadaş canlısı doğaları sayesinde geniş bir arkadaş çevresine sahip olurlar. Zeka konusunda terazi kadını diplomatik zeka ve iletişim yetenekleriyle öne çıkar. Adil ve dengeli düşünceleri sayesinde zorlu durumlarda bile objektif kalabilirler. Terazi kadınları her zaman farklı bakış açılarını değerlendirir ve en doğru kararı vermek için çaba gösterirler. Onların analitik düşünme yetenekleri ve problem çözme becerileri hem kişisel hem de profesyonel yaşamlarında başarılı olmalarını sağlar. Güzellik ve çekicilik açısından terazi kadını doğal güzellikleri ve estetik anlayışlarıyla dikkat çekerler. Zarif duruşları ve çekici gülümsemeleriyle çevresindeki insanları etkilerler. Terazi kadınları genellikle bakımlı ve şık olmayı severler ve bu da onların her zaman göz alıcı görünmelerini sağlar. Onların doğal zarafeti ve hoş tavırları çevrelerinde her zaman hayranlık uyandırır. Ünlüler arasında Kim Kardashian ve Gwyneth Paltrow terazi burcundandır ve zarafetleriyle tanınırlar. Kim Kardashian'ın moda ve güzellik dünyasındaki etkisi onun terazi burcunun estetik anlayışını yansıtır. Gwyneth Paltrow ise hem oyunculuk yetenekleri hem de zarif duruşuyla dikkat çeker. Bu da terazi kadınının ne kadar çekici ve zeki olabileceğini gösterir. 4. Akrep kadını tutkulu, gizemli ve kararlı kişilikleriyle bilinir. Derin duygulara sahip olup sezgileri oldukça güçlüdür. Akrep kadını genellikle gizemli ve çekici bir auraya sahiptir. Bu burcun kadınları son derece kararlıdır ve istediklerini elde etmek için büyük bir azimle çalışırlar. Zeka konusunda akrep kadını derin ve analitik zeka ile öne çıkar. Stratejik düşünme yetenekleri ve sezgisel güçleri sayesinde karmaşık durumları kolayca çözebilirler. Akrep kadınları genellikle çok iyi gözlemcidirler ve çevrelerindeki insanların gerçek niyetlerini anlama konusunda ustadırlar.
Onların bu derin ve analitik zeka yapıları hem kişisel hem de profesyonel yaşamlarında başarılı olmalarını sağlar. Güzellik ve çekicilik açısından akrep kadını gizemli ve manyetik bir çekiciliğe sahiptir. Yoğun bakışları ve karizmatik duruşları insanları kolayca etkiler. Akrep kadınları genellikle güçlü ve kendinden emin bir duruş sergilerler. Bu da onların her zaman dikkat çekici ve etkileyici görünmelerini sağlar. Akrep kadınları gizemli ve cazibeli bir auraya sahip olup çevrelerinde her zaman merak uyandırırlar. Ünlüler arasında Scarlett Johansson ve Julia Roberts Akrep burcundandır ve çekici ve güçlü duruşlarıyla tanınırlar. Scarlett Johansson'ın oyunculuk yetenekleri ve güçlü sahne varlığı onun Akrep burcunun tipik özelliklerini yansıtır. Julia Roberts ise hem oyunculuk kariyerindeki başarısı hem de çekici duruşuyla dikkat çeker. Bu da akrep kadınının ne kadar karizmatik ve zeki olabileceğini gösterir. 5. Kova kadını yenilikçi ve özgür ruhlu ve entelektüel kişilikleriyle bilinir. Bağımsızlıklarına son derece düşkündürler ve sıra dışı düşüncelere sahip olurlar. Genellikle toplumsal konulara duyarlı olup insan hakları ve adalet gibi konularda aktif rol oynarlar. Kova burcu kadınları üretken ve orijinal fikirleriyle tanınırlar ve bu özellikleri onları farklı kılar. Zeka konusunda kova kadını özgün ve mantıksal zekası ile öne çıkar. Yenilikçi fikirleri ve analitik düşünme yetenekleri sayesinde birçok alanda liderlik yapabilirler. Genellikle farklı ve sıra dışı düşünceler geliştirirler. Bu da onların üretken projelerde başarılı olmalarını sağlar. Kova kadınları karmaşık problemleri çözmede ve yeni çözümler üretmede oldukça etkili olurlar. Üretkenlikleri ve entelektüel merakları sayesinde sürekli olarak yeni bilgiler edinirler ve kendilerini geliştirme çabası içindedirler. Güzellik ve çekicilik açısından kova kadını farklı ve özgün güzellik anlayışlarıyla dikkat çeker. Tarzları ve kendilerine has duruşları ile her zaman ilgi odağı olurlar. Kova kadınları genellikle sıra dışı ve yenilikçi giyim tarzlarına sahiptir. Bu burcun kadınları modaya olan ilgileri ve kendilerine özgün stilleriyle tanınırlar. Kova kadınları sade ve doğal bir güzelliğe sahiptirler. Zarif ve sofistike görünümleri çevrelerindeki insanlar üzerinde kalıcı bir etki bırakır. Ayrıca enerjik ve neşeli yapıları onların her zaman canlı ve çekici görünmelerini sağlar. Ünlüler arasında Oprah Winfrey ve Shakira Kova burcundandır. Oprah Winfrey, medya dünyasındaki başarısı ve insan haklarına olan katkılarıyla tanınır. Onun geniş vizyonu ve yenilikçi yaklaşımları Kova burcunun tipik özelliklerini yansıtır. Shakira ise hem müzik kariyerindeki başarısı hem de benzersiz tarzıyla dikkat çeker. Onun üretkenliği ve enerjisi Kova kadınının ne kadar çekici ve zeki olabileceğini gösterir.
Kova kadını hem zeka hem de güzellik konularında öne çıkan bir burçtur. Üretken düşünce yapıları ve özgün güzellik anlayışları onları her zaman ilgi çekici kılar. Bu burcun kadınları hem entelektüel hem de estetik anlamda çevrelerindeki insanları etkileyen güçlü bireylerdir. Yenilikçi yaklaşımları ve bağımsız ruhları onların hem profesyonel hem de kişisel yaşamlarında başarılı olmalarını sağlar. Kova kadını hem zeka hem de güzellik açısından öne çıkan burçlardan biridir. Burcunuzu ve söylediğim özelliklerin sizi ne derecede yansıttığını yorum kısmına yazmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.